Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mevzu var içeriğiyle daha karşınızdayım. Mevzu varı biliyorsunuz yeni yeni yapma başladım. İstediğim kadar, istediğim ölçüde takip etmiyorsunuz beni. Mukbangçiler lütfen takip edin. Sohbet ediyoruz. Ee, ben size anlatıyorum, siz de dinliyorsunuz ve yorumlarla bana cevap veriyorsunuz. Bugünkü mevzumuz nedir biliyor musunuz? Bugünkü mevzumuz benim sevdiğim dizilerden, en çok sevdiğim dizilerden bir tanesi yeniden başladı. Bir dijital platformda Blue T V'de yeniden başladı. Ne o? Bir Ankara polisiyesi Behzat Ç. arkadaşlar. Alkışları duyuyor gibiyim. Bir tek ben mi seviyorum bilmiyorum ama gerçekten ben bu diziyi seviyorum. Her şeyle beraber seviyorum. İlk sezonlarını seviyordum. Sonra bir ara hani Blue T V'de gene yayınlandı. Ondan çok hoşlanamadım ama gene de Behzat Ç. olduğu için e, izledim. Bence çok Harunsuz olmuyor. Harun, buradan duyuyorsan bizi, Harun lütfen geri dön. Geri dön. Bence diziye gir. Ee, biliyorum olanaksız belki ama gerçekten büyük bir renk katıyordu o karakter. Ee, Behzat Ç. gerçekten senaryosuyla, e, nasıl söyleyeyim, kurgusuyla bence benim için en özel Türk dizilerinden bir tanesi. Leyla ile Mecnun. İşte milyon tane sayabilirim aslına bakarsanız. Milyon olmasa da bir on on beş tane sayabilirim. Ee, Çok geçmişe seksenlere doksanlara gidersek oralara girmeye gerek yok. Bizimkiler var, işte kaygısızlar var falan filan. Ama ben şu andan günümüzden bahsediyorum. Behzat Ç. benim için çok önemli bir dizi. Ankara'da çekiliyor. Ankara sokaklarını görme şansı olmayanlara Ankara sokaklarında e, hani başka bir böyle plato kurulmadan çekilen bir dizi olduğu için benim için gerçekten önemli. Ankara'nın A V M'sini kullandılar ya yıllarca. Bu hani geçmiş bölümlerde, geçmiş sezonlardaki kullanılan A V M Panora A V M'ydi. Yani bilmeyenler seneler seneler geçti biliyorsunuz. E, ama bilmeyenler hala, öğrenmeyenler varsa, yeniden başlayanlar da varsa bunu da ben size söyleyeyim istiyorum. Şimdi e, Blue T V heyecanlı bir ikinci bölüm e, yayınladı. Birinci bölüm gerçekten güzel bir bölümdü. Benim güldüğüm sahneler vardı. E, başkomiserimizin böyle arabanın üzerinden sarhoş kafayla e, düşmesi, işte ne bileyim hayaletin e, akbabayı yerde işte kakla kalk deyip böyle uyandırıcı bir güzel la, e, la biliyorsunuz Ankara'da çok güzel bir e, kelimedir. Gerçi başlı başına la bir Ankara'da cümledir. Birçok şey içine katabilirsiniz la'nın. Yani lan değildir biliyorsunuz Leyla ile Mecnun repliğinden yola çıkarak e, lan değildir hiçbir zaman o. La'dır la. Ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun lan değildir o. Böyle bir <laughs> değişik bir e, algoritması vardır bizdeki la'nın. Bu la ama e, şeyle karıştırılmasın tabii ki, bir müzik notası değildir Ankara'nın la'sı. Hani la veriyorum e, deyip de müziğe başlamayacağız. Biz bizimki la, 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 la değil, la, la değil, la. La, ne yapıyorsun la?
<laughs> Ankaralılar gerçekten bunu çok fazla kullanıyorlar. Ben Ankaralıyım. Ben de kullanıyorum. Hani bu silüete bakıp nasıl Ankaralısın hocam sen demeyin. E, kökenim biraz farklı ama ben Ankara doğma büyümeyim. Hatta Ankara'nın mahallelerinden doğma büyümeyim. O yüzden midir bilmiyorum ama bu tip diziler, bu tip yerel diziler benim e, ilgimi çekiyor, özlemimi çekiyor. Ve gerçekten dizi ve film anlamında benim ilgimi çeken e, şöyle bir durum oluşturuyor. Ben çok kurgusal şeyden, e, bilim kurgudan da hoşlansam da çok böyle e, yapay zeka ile kurgulanmış dizi ve filmden bahsediyorum. Yapay zeka tabii ki önemli ama ben biraz onlardan e, kaçıyorum. Biraz daha gerçeğe, gerçeğe böyle hikayelere, gerçek kurgulara, gerçek esinlenmiş durumlara, filmlere, dizilere odaklanmayı çok daha fazla seviyorum, bilmiyorum ama öteki tarafı da kenara atmamak lazım. Öteki tarafta çok önemli bir e, eser kaynağı. Behzat Ç. geri döndü dedik. Behzat Ç'nin e, ikinci bölümündeyim. Bu tabi bir sanırım hani Behzat Ç. geri döndü derken dizinin komplesi geri döndü değil, bir e, mini dizi, yani daha doğrusu şöyle hani bir film ama diziye şek, e, evrilmiş bir şekilde bölümlere mi bölmüş bilmiyorum. Çünkü bir kitaptan, yani Çekiç ve Gül müydü yanlış hatırlamıyorsam, lütfen beni düzeltin. Bir e, Emrah Serbes'in yeni bir e, yine bir kitabından senaryo evrilmiş bir dizi. Yani sadece bu diziyi çekip işte kaç bölümdür bilmiyorum, anlaşmasını çok okuma fırsatım olmadı, belli mi onu da bilmiyorum ama umarım devam eder. Eğer bu dizinin devamı part part gelecekse ki umarım devam eder. E, normal hani cinayet çözme ile alakalı devam eder. Çünkü sanki öyle devam etmiyor. E, çok da spoiler vermek istemiyorum ama gerçekten videonun sonuna da yazacağım spoiler içerdiğine dair bir takım şeyler. Behzat Ç'yi sevenler buradan bir kere. Hani Behzat Ç'yi sevenler burada mı? Siz burada mısınız? Seviyor musunuz? Sevmiyorsanız bunu ben sevmiyorum arkadaşım. Neden sevmiyorsanız da sevmediğinizin nedeni, sevmemenizin nedenini lütfen yazarsanız sevinirim. Ya benim için önemli yorumlarınız, duygularınız, düşünceleriniz. Ee, sonuçta karşılıklı bir etkileşim bizim için önemli. Umarım sizin için önemlidir. Neden sevmediğinizi de yazarsanız benim açımdan güzel bir durum oluşur diyorum. Ee, yani Behzat Ç. şöyle saygı da vardı onun, hani e, karakter, Ercüment karakterinin bir dizisi olarak da vardı geçmişte. Saygıyı ben beğenme beğenmeme arasında gidip geliyordum ki Ercüment karakterini çok e, severim. O saygıya takıntıları, saygısızlığa takıntıları filan böyle gerçekten bizim yaşadığımız dünyada, bizim yaşadığımız toplumda insanın böyle kendini tutabilmesinin ya da tutamamasının biraz nedenlerini e, saygı temelinden bahsediyorum. Biraz anlatan bir diziydi ama Behzat Ç. üzerinde, Ercüment Çözer'in de burada olmasını isterdim. İsterdim, bu dizide yürütmesini isterdim çünkü bir eleştirim var. Behzat Ç. E, yani yeni versiyonunda, yeni bir e, bahsettiğim Blue T V'nin yeni sezonunda Behzat Ç'nin onun yerine ikame edebilecek bir e, karakter evrilmeye çalışılmış ama ben o karakterin çok böyle e, Ercüment Çözer'in yerini alabileceğini düşünmüyorum ama keşke Ercüment Çözer olsaydı. Bu da benim Behzat Ç. üzerindeki canımı acıta acıta, içimi sızlata sızlata yaptığım eleştirilerden bir tanesi olacak. Yani kalite, kurgu kalitesi, çekim kalitesi zaten keza benim hoşuma gidiyor. Bir eleştirimi birkaç cümle önce zaten kendisini çağırmıştım diziye. Harun karakterinin mutlaka ikna edilmiş olması lazım gerektiğine inananlardan biriyim. Bilmiyorum siz de öyle mi inanıyorsunuz? Yalnız şöyle söyleyeyim. Leyla ile Mecnun dizisinin e, yeniden çekilmesiyle alakalı e, röportajları izlediğimde Ahmet Mümtaz Taylan'da yanlış hatırlamıyorsam, yani bu dizinin full kadroyla aynı e, yerden kaldığı yerden devam edip çekilmesinden yana olduğunu söylemişti. Yoksa bir karakteri oradan çekip alırsanız o dizi çöker. E, yani bu Lego çöker gibi bir, yani Lego'yu ben ekliyorum, bu düzen çöker gibi bir cümle kurmuştu. Genel anlatım anlamıyla, anlam bütünüyle. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani iyi ki Erdal Bakkal girdi. İyi ki başka işte karakterler diziden çıkmadı. Zaten Mecnun çıksa başka şeyler olurdu. Ee, Baba çıksa başka şeyler olurdu. Ee, Yavuz çıksa başka şeyler olurdu ama yan karakterler çıkması dizinin ana karakterleri e, çıkmadığı takdirde herhangi bir problem yok ama Harun Behzat Ç'nin gerçekten bence ana karakterlerinden biriydi. Zaten kaç tane karakter var? Behzat Ç. abimiz. Ee, onun dışında işte e, Hayalet, e, Hayalet, ara, adını unuttum ya. Fenomen dizinin, sevdiğim dizinin adını unuttum. Yani karakterlerin adını unuttum. Hayalet, Akbaba ve Harun vardı yani. Bu, bu Harun'un da olması lazımdı. O tırnak içinde ebleklerini, şebekliklerini böyle biraz anlamayan bakışlarını görmemiz gerekiyordu diye düşünüyorum ama olmadı. Artık başka bir sezona umarım inşallah diyelim. Çünkü bir girişte, yine bu da spoiler içerir. Bir girişte bir cümle, aa, aha mı dedik, böyle ters köşeye mi yattık falan derken ama olmadığını anladık ve gerçekten üzüldük. Ee, Behzat Ç. Blue T V'de yeni sezonu başladı. Ee, Her hafta salı günleri sanırım e, yayında ve aynı günde yayınlanacak diye biliyorum. Kaç bölüm olduğunu biliyorum ama, bilmiyorum ama Benim hoşuma giden bir diziden ve yeni sezonundan bahsetmek istedim. Lütfen siz Behzat Ç'yi izler misiniz? Bana bir dizi önerir misiniz? Yerli, yabancı fark etmez. Herhangi bir platformda olması fark etmez. Ee, hangi diziyi izlersiniz? Bunlardan da bana yazarak bahsedebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğinde daha karşınızda olmak üzere. Bugün Behzat Ç. bir Ankara polisiyesinden bahsetmek istedim. Mevzu Var'ın bir sonraki bölümünde benim için video olarak görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Mevzuları takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bekliyorum.